Dünyanın en güçlü kılıçlarına bakıyoruz. Bakın envanterde dolu var. Ben bunu test ediyordum. Ve kayıt almaya karar verdim. Bakın çok hızlı uçuyorum. Bakın çok az canım gidiyor. İstediğim kadar gidebilirim. Bakın demir var burada. Biraz altın elmamdan yiyeyim. Ama bu altın elma başka altın elma. Bakın. Çok az canım gidiyor ya. Aslında normal ölmek de ölmesi lazım. Bakın direkt elmas buldum. Ne kolay elmas bulmak ya. Bakın altın da buldum. Durun, kazmam var mı benim? Kazmam yok. Kazma alayım. Kazma ile kazarsam alabilirim. Bundan da normal kazma alalım. Arkadaşlar bu arada kendimi göstermeyi unuttum. Durun yanlış. Hayır. Durun döndüreyim. Bir oraya çık. Arkadaşlar durun şunu öldüreyim. Tek vuruş. Hı. Döndürebildim. Arkadaşlar beni bulanık görüyorsunuzdur. Durun bir ışığı açalım. Bekleyin. Heh, arkadaşlar açtık. Şimdi normal görüyorsunuzdur. Bakın kolay. Bedava. Elmas. Ama envanterimi doldurup atayım. Boş eşyaları. Bunu ne yapacağım? At. Bu et. Alalım. Ya başka bir şey aldık ya. Restoran ne yapacağım ben restoran? Ya bir de taşları aldık, taşları. Taş. Gidin ya. Biz elmas alacağız.
Heh. Alalım. Arkadaşlar güçlüyüm diyordu. Heh. Bayağı var. Şimdi almak için taşları atalım. Hangisini atsam? Bunu atmam güzel bir şey benziyor. Bitir böyle. Gemi, gemiyi yapacağım ben ya. Piu. Git lan. Gideyim. Canım götürüyor. Ama tek vuruşta gidersin. İyice alt rengi. Allah.
Oyun kilavin isin yuzmai salisti.
Hayır. Eşyalarım gitti. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Hiçbir şey olmadı. Görüşürüz.